Renklerin dili. Işık, yalnızca insan yaşamı için önem taşıyan, bizim dünyamızı renklendiren bir nimet değildir. Aynı zamanda yeryüzündeki diğer canlıların yaşamları için de büyük önem taşır. Canlılar sahip oldukları ışık algılama sistemlerine göre işleyen bir renk diline sahiptir. Canlıların çok büyük bir bölümü besin bulabilmek için renklerin yardımına ihtiyaç duyar. Örneğin güneş kuşları. Bu kuş türü parlak kırmızı renkte olan bu çiçeğin nektarıyla beslenir. Çiçeğin parlak rengi kuşların besinleri kolayca bulmasını sağlar. Bazı canlılar yaşadıkları çevreyle uyum içindeki renkleri ve şekilleri sayesinde kamufle olur ve bu sayede düşmanlarından gizlenirler. Tırmandığı ağacın gövdesiyle aynı renk ve desende olan bu böcek, bulunduğu ortamın rengine göre bir anda renk değiştirebilen mürekkep balıkları, bu kuş yumurtalarının ve yumurtadan yeni çıkmış yavru kuşun ortamla aynı renk ve desende olması, kamuflajın özel olarak yaratılmış bir savunma taktiği olduğunu kanıtlayan birer delildir. Yaprağın üzerindeki bu canlı yürümese onun böcek olduğunu anlayamazsınız. Bu canlıları da kuru bir dal parçası sanırsınız. Bazı canlılarsa renklerini ve desenlerini düşmanlarını uyarmak ve kendilerinden uzak tutmak için kullanırlar. Örneğin bu kelebek kanatlarını iyice açar ve baykuş gözüne benzeyen beneklerini düşmanlarına gösterir. Bu sayede kendisini avlamak isteyen düşmanlarını korkutur. Zebralar da düşmanlarını yanıltmak için çizgili desenlerinden faydalanırlar. Hepsinin çizgileri birbirinden farklıdır. Hep birlikte yan yana dururlar ve çizgilerinin birbirine karışmasıyla düşmanlarını şaşırtırlar.
Kutup kuşları ise kış aylarında bembeyaz bir renk alırken, bahar geldiğinde toprağın ve bitki örtüsünün rengine uygun yeni bir görünüme bürünürler. Bu canlılar, üzerlerinde böylesine mükemmel bir sanat eseri taşıdıklarının farkında bile değildirler. İçinde yaşadıkları ortamı birebir taklit edecek bir deseni, kendi iradeleriyle vücutlarının üzerinde var edemezler. Böylesine mükemmel bir sanat ve canlının hayatını kurtaracak bir kamuflaj stratejisi tesadüfen meydana gelemez. Elbette bu canlıları yoktan var eden, mükemmel süslemeleri vücutlarının üzerine hayatta kalmalarını sağlayacak şekilde yerleştiren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah, göklerde ve yerde her şeyi ve her canlıyı çepeçevre sarıp kuşatmıştır. Bir Kur'an ayetinde Allah şöyle buyurur.
Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır.